A noktasından harekete geçen ve suya göre hızı dört kök iki metre bölü saniye olan yüzücü K noktasından seksen metre uzaklıkta karşı kıyıya çıkıyor. Buna göre nehrin genişliği kaç metredir? Şimdi arkadaşlar Y dört kök iki olduğuna göre ve aradaki açı kırk beş derece olduğuna göre hemen bazı özel durumları biliyorsunuz arkadaşlar. Bunun X ve Y bileşenine ayırdığımızda V Y'yi burası dört, burası da dört metre bölü saniye olur. Metre bölü saniye olacaktır arkadaşlar. Şimdi dört metre bölü saniye, akıntımız sekiz metre bölü saniye sol tarafa doğru. Ve diyor ki yüzücü K noktasından seksen metre uzaklıkta karşıya çıkıyor. K'dan seksen metre. Bakıyoruz ki yüzücünün X bileşeni dört metre bölü saniye doğuya doğruyken akıntı sekiz metre bölü saniye batıya doğruysa kesinlikle sol tarafta bir yere çıkacaktır sürüklenerek yüzücümüz. Ve bu da seksen metreymiş arkadaşlar. Şimdi bu verilere dayanarak X sürüklenme eşittir V akıntı eksi V Y diyelim V Y, V Y'nin X bileşeni ismini verelim biz buna. Biraz saçma oldu ama arkadaşlar, çarpı T. Şimdi sürüklenme miktarımız seksen metre. Akıntı hızımız sekiz metre bölü saniye. Yüzücünün X bileşeni dört metre bölü saniye çarpı T. Burası dört olacağına göre seksen bölü dörtten yirmi. T eşittir yirmi saniye. Demek ki yirmi saniyede karşı kıyıya varıyormuş arkadaşlar. Bakıyorum ben dört metre bölü saniyelik sabit hızla karşıya gittiğine göre D uzaklığı soruluyor ve yirmi saniyede gidiyormuş. O zaman D eşittir V çarpı T diyelim arkadaşlar. Bu da V'mizin tabi Y bileşeni. V Y'nin Y bileşeni dört çarpı yirmi saniye. Bu da seksen metre olacaktır.